Bir şınav çekeceğim arkadaşlar. Enerjiyi boşaltmam lazım. Herkese merhabalar, Kemik Tayfa diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir tane ve prodüksiyonlu bir video ile karşınızdayım. Açılımı olmayacak zaten, başlıkta da artık kaç tane kutu açtıysa falan görürsünüz. Elimde öyle bir hesap var ki hocam, üç sezon birden bizi bekliyor.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Yani daha iki sezonu görünüyor, beşinci sezonu göremiyoruz ve Bellboy Mike'tan beri kutular bizi bekliyor.
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Bugün bu hesapta efsanevi çıkartmaya çalışacağız.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Bilirsiniz elim uğurludur yani. Ben çıkarabileceğimizi düşünüyorum.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Şu an canlı yayındayız arkadaşlarla birlikte bu ana tanıklık yapacağız.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Canlı yayında izleyemeyenler veya canlı yayında izleyenler de bu videoyu izleyerekten tekrardan faydalanabilecek.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Ve bugünkü videomuzun konukları gördüğünüz gibi şöyle kuş lokumlarımız.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're drinking.
İki paket aldım. Efsanevi çıkartana kadar kuş lokumu yiyeceğiz. Yani şeker hastası olma e, challenge gibi bir şey bu. <laughs> Umarım hızlı bir şekilde çıkartırız. Bunlar zararlı şeyler arkadaşlar. Bu kadar fazla yenmesi güzel bir şey değil. Hemen isterseniz hesabı da bir göstereyim size. Hesabımız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zaten ismi de abi için. E, Akın abi için ama ben açıyorum yani. Böyle bir olayımız var. Kupa yolumuz gördüğünüz gibi gayet tatlış bir şey. Ve şimdi ilk büyük kutumuzla birlikte başlıyoruz hocam. yirmi altı tane karakterimiz var. üç yazdı. Çok seri bir şekilde açacağım çünkü inanılmaz bayağı bir şey var. İsterseniz megaları en son açalım abi. Hatta harbi bütün sezonların megalarını en son açalım. Megaları bekleteceğiz ama. Oranlarımıza bir bakalım isterseniz. Ee, hiçbir şekilde sıkılmayacaksınız çünkü devasa bir hızlı açacağım yani. Hiç yavaş mavaş açma gibi bir olayımız yok çünkü üç sezon birden açacağız. Ee, yıldız gücü efsanevi oranımız bir nokta üç yüz, ooo, sıfır nokta bin üç yüz on iki mükemmel bir oran var arkadaşlar. Yani ben bu oranla çıkartırım diye düşünüyorum. Ben bu oranla çıkartırım diye düşünüyorum.
You got what I'm saying? I'm not fucking playing.
Aleykümselam derken Mortis çıkıyor abicim, Mortis daha başlangıçtan.
I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Bu arada ben ulan kuş lokumu yemeği unuttum, dur dur.
Everybody here knows that you Nah, I don't wanna hear it anymore.
Ee, bayağı bir kutu açtık abi, kuş lokumunu açayım ben şunu şöyle.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts.
Heh. Bir dört tane atayım ya. Ağzım <laughs> dolacak birazcık ama yapacak bir şey yok. Aa. Mortis'i çıkardık abi. Mortis'i çıkardık. Bir şey çıkmadıysa hemen bir tane daha atıyoruz. Aynen Ersen ya. Şeker adam olacağım abi. İki tane geldi. Çıkmadı abi. İki tane atacağız mecbur. <laughs> Parmaklara bak şu an ekranda. Aç abi, aç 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 aç. Durmak yok, yola devam. Hızlı hızlı. Biraz daha yiyeceğim. Abicim kutuyu bitir. Vallahi öleceğim. Dur, bir şey çıkmıyor. Çıldıracağım bak şimdi. Çıksana abi. Hadi bir tane gizemli çıkarttın, bizi doyuramazsın o gizemliyi de. Arkadaşlar sürekli atıyor. Bak yok. Uzun bir video olmasını istemiyorum o kadar. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde açacağım. Parmaklarım unlu. Ona da sevinelim. Aslında bir şey çıkmaması iyi arkadaşlar şu anda. Efsanevin çıkma oranı, o, çıkma oranı yükseliyor şu anda. Her bir çıkmadığında. Güzel.
Aga bu ne lan? Ha bu şey. Bak iki tane daha attım abi. Yeni gelenler bu arada arkadaşlar kuş lokumu hızlı bize... Allah bir yazıyor sandım. Lan ulan koca sezondan sadece bir şey çıkardım. Aman Allah tövbe, elimin ayarı kaçtı benim ya. Abicim vallahi bak bir bir de atmıyorum arkadaşlar. iki iki atıyorum. Unutuyorum çünkü arada atmayı. O yüzden iki iki atıyorum. kırk üç yazdı. Chat. Ne olur dur abi. Derken ücretsiz kutudan Max çıkıyor. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun. Oğlum gizemlileri çıkartıyoruz. Ücretsizden çıkarttım. Ücretsiz kutudan Max. Düşmüş mü? Vallahi de düşmüş. sıfır nokta bire düşmüş. O kadar kutu açmamıza rağmen. Bastım. Lou çıkıyor. Allah'ım. <laughs> Yemin ederim bir an dedim ki lan Spike geliyor. Öyle küçük bir şey geliyor ki. Dedim Spike geliyor. Elim ayağı titredi. Spike'ı sandım. Hayır, Lou çıktı. Yine oran düştü. <laughs> Mega kutumuzu açıyoruz diyorum. Hadi bakayım. altı yazıyor. Allah'ım lütfen. <laughs> Lütfen efsanevi istiyorum. Lütfen efsanevi. Yap şunu lütfen. Chat yeniden dua zamanı. Bastığım anda Allah da kahretmesin, Daryl'ın aksesuarı çıktı. Ulan chat'in yarısı aksesuar yazıyordu. Onların var ya pis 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 dualarının yüzüne oldu bu. beş yazdı, hızlıca aç abi. elli bir. Kaç yazdı lan? on dört mü yazdı? Anlamadım ki. Allah Allah. Ağzım dolu hocam. Bir ağzımdaki biteydi. <laughs> Hay anasını, adamlar anında yüz seksen beş like ettiler. on bir tane like. Arkadaşlar. Çıkacak lan. Dur bütün bütün şeyi veriyorum. Neydi o? Bütün pozitif enerjimi veriyorum. Bak şu anda. Amber. Bakmayacağım bu arada ne çıktığına. Gözlerimi kapattım. Amber, Amber, Amber. Bastım. Allah'ım lütfen Amber gelmiş olsun. Hala bakmıyorum. Ananı avradını senin. <laughs> Allah'ım. Vallahi Gale çıkmış, ağlayacağım şimdi. <laughs> Oranımın içinden geçti. Neden efsanevi çıkartamıyorum abi? Gale çıkarttım yine. <laughs> Kromatik ve gizemli. Arkadaşlar bu arada çıkan şeyler öyle kolay şeyler değil, bilginiz olsun. Yani bunlar hayvani zor çıkan şeyler normalde. Çıkartıyoruz, çıkartıyoruz da. Şunu bir iki yüz like yapalım ya. yüz doksan like'ımız var, bir iki yüz olsun hocam ya. Abi küçük bir hile yap, ne çıkarsa hepsi say. <laughs> Videodakiler de beni tokatlasın değil mi? Yok, hile yapmayacağız. Çıkana kadar atacağız artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar devam ediyorum. Allah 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 Allah. Bas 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 bas. on üç. Bir an heyecanlandım. Bir yazdığını gördüm. Bir an heyecanlandım.
Arkadaşlar çekilişimiz için kanala abone olun. Yayına like atın. üç yüz elli like'da çekilişin kelimesini açıklayacağım. Yani like atmanız zor bir şey değil. Şu like'larınızı bir bırakın hocam. yüz doksan like'ımız var. Atacağız yani inşallah. Yani vereceğim o kodu. Haberiniz olsun. Açmaya devam. on beş kırk sekiz yazdı. Hay Allah ya Rabbi ya. Vallahi kayıt devam ediyor. Arkadaşlar otuzuncu dakikasında kayıt. Nasıl bir video oluyor arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Şu anda çok uzun bir video oluyor gibi. Araları keseriz, bir şeyler yaparız. Sizin sıkılmanızı istemem. Megamızdan bir şey gelmedi. Açmaya devam abi. Açmaya devam abi. Ulan Gale Mail her şeyi çıkardık ya. Ulan bir efsanevi lan. Ankete katılın. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bibi geliyor oğlum. Destansı varmış da. Bu kaçıncı destansı? Yedinci destansı. Ulan destansı hani yok hesapta? Allah'ım hani destansı yoktu? <laughs> Allah'ım çok üzülüyorum. Allah'ım çok üzülüyorum. Neden? Arkadaşlar oranımızın içinden geçen başka bir karakter. Bir bakmak istiyorum. Bayağı bir on tane on tane item yazıyor ya. Yarısı gizemli ve şu anda şey yani kromatik. sıfır nokta yedi yüz elli yedi. Ha, nalları diktin Süleyman, hayırlı işler sana. Ye abi ye ye. En azından arkadaşlar şu bir kutuyu eğer bitiremezsem ben bu bir kutuyu bitirmeden yayını videoyu bitirmeyeceğim. Bu bir kutuyu gerekirse ağzıma tıkacağım yani. En azından o bir kutu bitmiş olacak. Ö- öleceğim yoksa arkadaşlar, vallahi acıyım bana. O iki kutuyu insanüstü bir şey olmam lazım yemek için. Açmaya devam ediyorum abi. seksen bir yazdı. Lokum ye. Yiyorum zaten, öleceğim. Attım baba. otuz yedi. otuz dokuz yazdı. Ya niye abi artık kırkın altındayken bir şey vermiyor bu? Önceden kırkın altındayken veriyordu. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın unutuyorsunuz. Şu an yüz elli kişi izliyor abi ya. Lan like'ımız iki yüz on. Yani like'ları atın arkadaşlar. Ücretsiz bir şey. Burada gerçekten kolay bir yayın değil. Normal bir gameplay izlemiyorsun şu anda. Bildiğiniz kutu açılımı yapıyorum yayında. Artı olaraktan da lokum yeme cezalı yapıyorum. Videoluk bir olay ve ben bunu yayında yapıyorum. Bunun için de sizden bir istirham ediyorum like'ınızı hocam. Hak ediyoruz bence. Bu konuda hiç de şey olmayacağım, mütevazi davranmayacağım. Hak etmiyor olduğumuzu düşünmeyin kimse yani. Hak ediyoruz. Kolay değil yaptığımız şey. Bilginiz olsun efendim diyorum yani, haberiniz olsun. Beni söyletmeyin. Atın şu like'larınızı bedava. <laughs> Atıyorsunuz zaten, eyvallah. Mega kutumuza bastım abi, beş yazıyor. Hızlı aç abi. beş yazınca jet.
beş yazınca Jet. Abi en azından yüz kırk tane karakter olsaydı ya. Daha kupa yolumuz var ve biz bir önceki sezonun mega kutuları duruyor arkadaşlar. Bir şınav çekeceğim arkadaşlar. Enerjiyi boşaltmam lazım. Çok yedim ki. Bir tane <laughs> karakterimiz geldi. <laughs> Kupa yolunun e, sekiz bitini aldık. Büyük kutumuzu açtık. yüz elli altın. Aa, yüz elli güç puanı. Ver abi. Ver abi iki yüz altın. Mega kutumuz. Abi çekiliş ne zaman? üç yüz elli like'da çekiliş kelimesi belirlenecek arkadaşlar. Like atın. Sadece like atın yani. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Like atıp abone olun. Like atıp abone olun ki çekilişi yapalım abi. Mega kutumuza bastım. Arkadaşlar kayıt elli dakika oldu şu anda. elli dakikalık kayıt. Nasıl olacak bilmiyorum. Edit'i çok zorlayacak bunun beni. Çok uğraşacağım. Umarım uğraşlarımın karşılığında güzel bir like alırız arkadaşlar şu videoya ve yayına diyorum. Bu kadar emek verdik. Karşılığı gelirse sevinirim derken bir tane de emzimizi alıyoruz abi. Gel bakalım aslan parçası gel. Yani karakter burada çıkması zaten zor bir şey. Çünkü destansılar da görüyorsunuz şu anda izleyen beni yüz yirmi kişi seyrediyorlar. Yayın bu saate kadar iki binden fazla kişiye izleyicilik aldı ve iki yüz elli like'ı da geçtik. Abonemizi de aldık. Ee, teşekkür ediyorum hepinize. Şu videoya da umarım gereken desteği verirsiniz. Hala ağzımdalar. Yani bayılacağım artık. Ve artık kaçıyorum. Hoşça kalın.